Ne oluyor ya, artık ifadeye savcı mı giriyor? Bak tanıklıktı, muhbirlikti. O tür yollara sapmam zaten alakam da yok. Sivilim ben.
Ne tanıklığı lan? Sen kimsin ki tanıklık yapacaksın ha? Zibidi.
Ayıp oluyor sayın savcım.
Oğlum sen bir kendine gel. Sen ne sanıyorsun kendini? Ha? Kimsin oğlum sen? Halil Sadi Sancaktar denen herif seni ezer geçer. Kimse yaşadığını bile hatırlamaz. Babana fazla güvenme. Babanın hatırının da bir sınırı var. Biz seni korumak için aldık. Hayatın tehlikede. Eğer biz seni korumazsak bu kapıdan çıktığın anda ölürsün.
Ne koruması? Böyle devlet koruması, tanık koruma. Ha, tanık koruma.
Bir süre gözetimimiz altında kalacaksın.
Allah razı olsun sayın savcım. Hiç endişe etmeyin, ben başımın çaresine bakarım bir şekilde. Uyarılarınızı da bu arada dikkate alacağım. Harbiden önemseyeceğim. Ya gerekirse bir süre ortalıklardan yok olacağım ya. Daha önce yapmadığım şey değil. Korumanızı almayayım, sağ olun.
Peki, sen bilirsin.
Ne yapıyoruz o zaman, ben çıkıyorum değil mi? Sayın savcım, sayın savcım, sayın savcım!